Merhaba canlar. Bugün Muharrem Erkan dedemizle birlikteyiz. Muharrem Erkan dedemize e, bazı sorular soracağız. E, Muharrem Erkan Hıdır Abdal Ocağı e, dedelerinden e, Tokat'ta hizmet yürütüyor. Aynı zamanda Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Tokat Şube Başkanlığı'nı yapıyor. Hoş geldiniz dedem.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız başkanım?
Biz de iyiyiz, sağ olun.
Teşekkür.
Şimdi bugün e, Muharrem Erkan'la şunu e, yapmaya çalışacağız sevgili canlar. E, Alevilikte merak edilen, Alevi toplum nezdinde merak edilen konular var ve tartışılan da konular var. Bu anlamıyla e, biz bu tartışmalara e, farklı bir boyutta, farklı bir pencerede bakmak istiyoruz. E, doğru bir şekilde anlatmak ve bunu da birinci elden e, anlatmak istiyoruz. Dedem, Alevilikte eşitlik kavramı üzerine biraz sohbet etmeye ihtiyaç var anlaştığımız kadarıyla.
Eyvallah.
Alevilikte eşitlik deyince ne anlamalıyız? Ee, ilk önce buradan başlayalım. Ee, sonra bu sorularımızı çeşitlendireceğiz.
Eyvallah.
Buyurun.
Her şeyden önce her yol ve inançta olduğu gibi Alevilik yol erkan inancının da kendine has, işte erkan diyoruz yol anlamında, erkan ve yol eş anlamlı kelimeler, kuralları olan, sistemleri olan ve kendine has özellikleri olan bir e, ibadet şekli. Nedir her şeyden önce? Hatta yol ulularımız der ki, erenler cemine her can giremez, edeb ile erkan yol olmayınca. Her gamberim diyen gamber olamaz, bükülü kemendi dal olmayınca. Şimdi bu eşitlik kavramına gelince her şeyden önce özünü turap eylemek, yani özünü toprak eylemek, yani özünü alçakta tutmak, yani benlikten, yani e, diğer bir deyimiyle yine yol ulumuz Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi, erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde, Hakk'ın yarattığı her şey yerli yerinde, bizim nazarımızda erkek dişi farkı yok, noksanlık, eksiklik senin fikirlerinde diyerek insanların kadınla erkeğin eşit kavramda diğerini eksik etek olarak gören veyahut da başka inançların kadını yok saydığı, kabul etmediği, öteki olan olarak gördüğü, ibadetinde ibadetini bozan araç ve gereçlerden biri olarak, e, canlılardan biri olarak gördüğü inanç Alevilik inancı değildir.
Alevilik inancı her şeyden önce birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz anlayışıdır. Biz buna nerede rast geliyoruz ve nerede ifade ediliyor? Hep söylenen mitolojik bir hikayemiz vardır. Kırklar Meclisi diye bir meclisten bahsedilir. Burada Kırklar Meclisi'ndeki hikaye, yani mitolojik olayı anlatmadan önce, ayrıntıya girmeden önce şunu ifade etmek lazım. Birine neşter vurulduğu zaman kırkının da kolundan kan akabiliyorsa, hatta dışarıda parsayı e, toplamaya giden e, canın da dışarıdaki kanı camdan içeri dışarıdan uzaklardan gelebili, gele, gelebilip de, gelip de ortak bir noktada orada cem oldukları meydanın tam ortasına damladığını görmek şu anlama geliyor. Fiziksel olarak değil. Biz birimizin derdi olduğunda hepimizin derdi olduğu, birimizin sorunu, sıkıntısı, problemi hepimizin sorunu, sıkıntısı, problemi olduğu anlayışıdır. Alevilik bir anlamıyla da bir yaşam biçimidir. Yani bu yaşam biçiminde şöyle bir e, sistem vardır. Hı hı. Geçmişte bilinen bir gerçek var. Alevilerle ilgili söyledikleri bir e, deyim vardır. Alevilerin fakiri olmaz, Alevinin dertlisi olmaz, Alevinin çaresizi olmaz, Alevinin kimsesizi olmaz. Alevi ise olmaz. Alevinin bir derdi olur, bir sorunu olur, o da ölümden olur. Her canlı ölümü tadacaktır. Yani sonuç itibarıyla biz yaşadığımız bu beşeri dünyada dayanışmayı, birliği, beraberliği, kardeşliği, sevgiyi doğayla beraber bütünleşip dostça, kardeşçe bir dağın yamacındaki laleler, sümbüller, güller misali bir arada yaşadığımız bir sistem, bir inanç, bir ibadettir. E bunu e, mesela çalışmak Alevilerde ibadettir. Sen başka bir inançta görmezsin. Tapınmak yoktur Alevilikte. Tapınmak deyince e, her şeyden önce hakkı insanda arayan bir anlayış üzerinden yol yürür. Yani hak insanda, insan hakta, ne ararsan var insanda. Yani bütün aradıklarını insana yükleyen, hatta şöyle de der Daimi Baba, devri daim olsun. Ben beni bilmez idim, hatır kırardım. Meğer ilmim noksan imiş bilmedim. Ben insandan gayrı ilah arardım, ilah kamili insan imiş bilmedim. Tüm vadiler gibi, sahralar gibi, sıralar, dağlar gibi, yaylalar gibi, akarsular gibi, deryalar gibi cümle alem bir can imiş bilmedim. Daimiyim, benliğime kapıldım. Ben beni bilmez, eli kınardım. Kişiyi kendime düşman sanırdım.
Meğer nefsim benim düşmanımız bilmedim. İşte Alevilik benliği, nefsi, tek kişi ve tek adamlık veyahut da çevresindeki insanlar yoksul iken, çaresiz iken, kimsesiz iken kendisi sefa süren anlayışı öteleyen bir bakış açısından olmaktadır. Onun için Alevilikte eşitlik kavramı esastır. Yani biraz da biraz önce de güzelce ifade ettiğin gibi sadece kadın erkek anlamında değil bu. Canlar anlamında da böyledir. Hepimizin bir eksik tarafı vardır. Yani şöyle düşünelim, bugünün koşullarında düşüne, düşünecek olursak hepimiz araç gereçe biniyoruz değil mi? Taksilere biniyoruz, otobüslere biniyoruz, işte uçaklara biniyoruz, trenlere biniyoruz. Bindiğimiz araç gereçlerin içerisinde taksiyi ele alalım. Tekerinden direksiyonuna, direksiyonundan işte kaputuna ve motoruna, yani diferansiyelinden e, yani aklına gelecek aktarma organlarına kadar bütün parçalar bir araya gelirse taksi yolda yürüyebiliyor. En basitinden bir ufak parça direksiyon olmadığı zaman gitme şansı yok. Niye? Bir tarafa toslayıp arıza verme sorunu var. Öyleyse toplumda bütün insanların aynı eşit güçte, aynı eşit enerjide, aynı işlevi görür şekliyle bakmak doğru bir şey değildir. Herkesin kendine has e, becerileri, yetenekleri ve bilgileri vardır.
Hı hı.
Bunları bütünleştirip de bir araya getirip de bunlarla beraber ortak yol yürüdüğümüz zaman biz buna e, kamili insanın yolda yürümesi diyoruz ve onun için her zaman e, zikrettiğimiz İlahi Mustafa Murtaza hakkı insanı kamilden ayırma bizi. yüz yirmi dört bin enbiya hakkı insanı kamilden ayırma bizi diye duazlarımızda ifade ediyoruz.
Peki de bu çok doğru. Ee, çok teşekkürler. Ben de aynı zamanda bilgileniyorum bu <laughs> açıdan. İyi oluyor.
Eyvallah.
Ee, insan yani e, insan kavramına bakış açısı, insanı e, her şeyi insanda bütünleştiren bir e, düşünsel anlamda e, insanı merkeze koyan bir anlayış. Aynı zamanda bir e, bu sadece e, insan da değil, bütün canlılardan bahsediyor. Hayvanların, ağacın, tabiatın, doğanın e, bu anlamıyla o, o insanı Bir canlı olarak, düşünsel bir e, canlı ama e, insanı hayvandan, hayvanı e, ağaçtan ayırmıyor. Hepsini bir canlı çerçevesinde düşünen bir şey var.
Cümle can.
Burayı da biraz açmanızı isteyeceğim.
Eyvallah. Şimdi e, orada biraz önceki e, deyişte de ifade ettiğimiz gibi cümle canlar mesela e, tüm vadiler gibi, sahralar gibi, sıra dağlar gibi, yaylalar gibi, akarsular gibi, deryalar gibi cümle alem bir canmış. Yani evreni bir can olarak görüyor. Şimdi hatta şöyle bir inanç daha vardır. Dağlar bizim için bir candır. Yani dağlar bir ağaç gibidir. Ovalar bir ağaç gibidir. Denizler, deryalar, yani evrene bir can olarak bakar. Mesela şu başka bir inanışta yoktur. Bir ağacı keserken Alevi genç ağaç kesemez. Yani yaşlanmış artık, hatta ağacı keserken dahi ona gülbenk okur, razılık, rızalık alır. Der ki geçimim sendendi, bir nevi seni kesmek zorundayım şekliyle bir anlamıyla orada gülbengini okuyarak kendisi razılık, rızalık alır ve ondan sonra ağacı kesmek zorunda kalır. Diğer tarafta Alevilerde sadece ağaç insan ilişkisi değil, e, mesela doğayı tahrip etme, doğaya zarar verme. E, mesela örneğin bugün bilim adamları bizlere şöyle bir cümle kullanıyor. Diyorlar ki arılar diyorlar hiç olmasa, evrende hiçbir arı kalmasa insanların ömrü dört yılla sınırlanıyor. dört yaşındaki bir insan ne yapabilir? Üreyebilir mi? Yaşamını idame ettirebilir mi? Bu bir nevi insanların yok oluşu demektir. Öyleyse evrenimize, doğamıza, canlara, cümle canlara sahip çıkmak Aleviliğin esasıdır. Bir de şöyle bir deyim var. Yani insanlar işte benim annem babam Alevi, ben de Aleviyim. Alevilik kan yoluyla geçmez ki. Alevilik bir inançtır. Alevi Bektaşi olarak da düşünmek lazım. Şimdi e, kan ve ırk üzerinden e, insanları sınıflandırmak e, mevcut yöneticilerin ve idarecilerin başvurduğu yöntemlerden biridir. Çünkü insanları daha iyi, kolay kontrol, kontrol edebilmek, kendi sınıfının, kendi ırkının e, daha üstün olması, diğerlerine hükmetmesi, diğerlerine ezmesi, sömürmesi, onların işte bunun üzerinden e, rant elde etme bakış açısıdır.
Hmm.
Halbuki ki hatta yolumuzda şöyle bir deyim vardır. yetmiş iki millete aynı gözle nazar etmek. Yani canı candan ayırmamak. Yani insanları fırkalara diliyle, diniyle, inancıyla, fiziksel yapısıyla, güzelliğiyle, çirkinliğiyle. Çünkü Allah cümle canlara bir can vermiştir. O cana saygı duymak cümle canların, inananların, inanmayanların asli görevidir. Yani ister doğada olsun, ister çevremizde olsun, ister yaşadığımız bölgenin hangi alanında olursa olsun, ekolojik e, çevrenin bir zincirin bir parçasını kırmak, yaşamımızı yok etmekle eşdeğerdir. Onun için basit bir örnek daha ifade edeyim e, sevgili Hüseyin Can. Mesela bugün en çok imha ettikleri e, şeylerden biri de tavukları topluca katlediyorlar. Veyahut da kuşlarımızı öldürüyorlar. Ne oluyor? Karadeniz o bölgelerde işte e, Krom, Kongo, e, ateşli hastalıkların yaygın olduğu bölgede e, yüzlerce binlerce canımızın ölmesine sebep oluyor.
Hı hı.
Niye? O kene insanları zehirliyor. Yani kısacası sen orada kuşları öldürürsen kenelerden beslenen e, kuşları yok ettiğin için onların hızlıca üremesine sebep veriyorsun. Diğer tarafta yılanları öldürürsen, leylekleri öldürürsen e, diğer tarafta farelerin yoğun bir şekilde yaşamasına sebep veriyorsun. Öyleyse her canlının doğada yaşam hakkı vardır. Biz insanların yaşam hakkı olduğu gibi.
Evet.
Eyvallah.
Dedem burada yaşam hakkı derken yani şimdi evet bunlar var ama Alevilik ve yani Aleviler de açıkçası bu e, yani eşitlik e, biz şu anda belli, belli bir eşit yurttaşlık mücadelesi de veriyoruz. Bu eşitlik e, toplumda eşit haklara sahip olmak e, için belli mücadeleler veriyorlar. Yani e, Osmanlı'da da vesaire e, ama yönetenlerin hep e, bir e, saldırısıyla, bir katliamıyla yüzyıllardır bununla karşılaşıyoruz. Bu açıdan yani e, eşitlik kavramını e, Alevilere çok mu görüyorlar diyeyim?
Şimdi mesele sadece Alevi Sünni meselesi penceresinin ötesinden bakmak lazım.
Hı hı.
Niye bakmak lazım? Mevcut anayasamızın onuncu maddesine iyi bakmak lazım. Orada diniyle, diliyle, ırkıyla, siyasal görüşüyle e, bütün insanlar yasalar ve kanunlar önünde eşittir diyor.
Evet.
Şimdi elimizdeki anayasayı biz uygulamıyoruz. Siyasal erk, iktidardaki bulunan siyasal güç. Yani ne yazıktır ki, ne yazıktır ki e, biz dilimizde ehil kişi olarak ifade ettiğimiz e, daha doğru, donanımlı, bilgili, becerikli, yetenekli insanları, yani diğer adıyla liyakat dediğimiz olayda liyakatlı kişilere istihdam etmediklerinden dolayı devleti zaafa da uğratıyorlar.
Hı hı.
Yani bu toplumsal, yani kom, kamusal e, hizmetleri yürüten insanlar adamcı tavırlarından kaynaklı hem ülkeye zarar veriyorlar hem insanlara zarar veriyorlar. İşte Aleviler her şeyden önce kendi içlerinde eşitlik ilkesi, eşit gözde, yani insani gözde canı candan ayıran e, nankördür anlayışı çerçevesinde bir can şeklinde bakar meselelere. Durum böyle olduğu için bunun e, ha, bugün eşit yurttaşlık, işte niye eşit yurttaşlık? Şimdi Aleviler bir yerlere başvurduğu zaman çıkıp medyada sık sık söylenen söyle, sözlerden bir tanesi.
Hı.
E, bizim canlarımız ve bizler de söylüyoruz. Bir tane Alevi vali gösterebiliyor musun?
Yok.
Ve hadi onu bıraktık. Kaymakamları gösterebiliyor musun?
O da yok.
E peki e, yargıda da adam kayırmacılık olduğunu ifade ediliyor. E şimdi bir sürü şeyde sistem var. O zaman ne yapmak lazım? Açık, şeffaf, e, herkesin gözü önünde bilgi, beceri, yeteneğine göre insanların istihdam edilmesi lazım. Bunun anlamı nedir? Kamu hakkını doğru kullanmak gerekiyor. Hatta şey var, onu da hatırlatmak da yarar.
Evet.
Türk'ün işte kendisinin de ifade ettiği Maun suresinden bahsediyordu ya dörtten on altıya. Nalet olsun o namaz kılanlara, dua edenlere ki namazlarıyla, dualarıyla gaflet içindedir. Onlar riyaya sapanlardır. Ona, onlar kamu hakkının yerine varmasını engel olanlardır. Yani kamunun hakkını adil ve eşit olmadığın zaman kamu hakkını gasp etmiş oluyorsunuz.
Hı. Ta- doğru. Do- çok doğru. Ge- Gerçekten yani şimdi bi- Alevilerin e, kamusal e, yerlerde devletten tamamen te, e, tabiri caizse yani o diğer şeyler dışlandığı, itildiği, hiçbir yani e, güvenlik soruşturması adı altında e, yapılan şeylerde devletin genel yani kayda değer bir şeylerde yer alamadıkları, hani belediyelerde temizlik vesaire falan tarzında belediye hizmetlerinde anca yer alabildikleri bir süreç yaşıyoruz şu anda. E, bu anlamıyla e, da yani e, ciddi bir Alevilerden dönük ciddi bir tepki var zaten. E, yani bu, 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 bu ayrı bir şey. Bu buna e, başka bir zaman, başka bir e, programda daha geniş bir e, yer ayırmamız gerekiyor. Çünkü yani biz bu kadar eşitlikten bahsederken bu kadar toplumdan, e, devletten ve kamudan e, dışlanmamız ciddi anlamda Alevi canlar tarafından tepkiyle karşılanıyor ve bu ciddi bir gönül kırgınlığı yaratıyor. Ciddi anlamda e, bu, bu sorun var. E, sorunlarımızın en temelinde yatan şeylerden bir tanesi, bir, bir tanesi de bu. E, peki dedem, şunu söyleyeceğim, yani inançlar, diğer inançlar olsun, e, uluslar olsun, e, Alevilik genel bir evrenselliğe, ben öyle evrenseldir. Alevilik evrenseldir. Yani ve e, bütün canlılara olsun, insanlara, dinlere, uluslara, yani bu anlamıyla e, Aleviliği tekleştirmek diye bir şey mümkün olabilir mi sizce?
Ya şimdi bakın zaten sonuçta Alevilik tek. Yani tek deyince şimdi insanlar e, nasıl e, tek diyeceksin? Mesela Aleviliğin şartları, mesela Aleviliğin de kendine has, kendi içerisinde e, biraz önce cümlemin başında da ifade ettiğim gibi kuralları var. O kurallar nedir? Mesela ikrar vereceksin. İkrar verdikten sonra yıllık görgüden geçeceksin. Her yıl kendini özünü dara çekeceksin. Yani döktüğünü dolduracağına, ağlattığını güldüreceğine, küstüğünle barışacağına, yıktığını kaldıracağına, eline, beline, diline sahip olacağına, aşına, eşine, işine sadık kalacağına, sana yapılmasını istemediğin hal, hareket, davranışları bir başkasına yapmayacağına, kendi hakkına razı olup başkalarının hakkını da kendi hakkın gibi koruyup kollayacağına Allah eyvallah diyendir Alevi. Yani şimdi hatta bu teklik dedim de hep bizim e, söylenen bir cümle şu. Tabii ben bunun biraz ayrıntılarına fazla girmeyeceğim. Selçuklular dönemine sadece başlık olarak söylüyorum. Hatta Hasan Sabbah bin elliden bu tarafa e, geliyoruz. E, bin iki yüz kırk Baba, Baba İlyas, Baba İshak, Babailer ayaklanması olarak geçen Hünkar Hacı Bektaş Veli Mürşidimiz o dönemde kardeşi Menteşe ile beraber bu isyana katılıp hatta kardeşi Sivas'ta kaybettiğine, hatta ondan sonraki tarih kırılma noktalarından bir tanesi de bin beş yüz yirmi yedi, yani Hacı Bektaş dergahına post nişini atamak. Hatta bugün de aynısı yapılmıyor mu? Biz niye Alevi Bektaşi Daire Başkanlığı'na karşı geliyoruz? Yoksa devlet normal bir kurum yapınca biz niye karşı gelelim ki? Anayasa karşı geliyor, biz değil. Anayasa diyor ki, anayasanın ikinci maddesi, Türkiye Cumhuriyeti laik demokratik sosyal hukuk devleti. Laik devlette zorunlu din dersi olmaz. Laik devlette din, inanç ayrımı ve farklı bir yapılanma olmaz. Ama ne yapıyorsun sen? Hatta bırak dinini, inancı, mezhebi de var. Bugün e, insanlar arasında mezhep mezhep de farklılaştırıyorsun. Onun için Aleviler bu anlamıyla, yani laiklikten, demokrasiden ve insan haklarından yana, yani sosyal devletten yana bir çizgileri var. İşte bu söylemiyle beraber e, bu bir bütünlük demiştiniz. Şimdi bir tarihsel, hatta bin sekiz yüz yirmi altı, şimdi soruyorum, e, İstanbul'da e, kiliseyi e, camiye döndürdüler.
Evet.
Dediler ki İstanbul toprakları bizimse, bizim inancımızda buysa biz bunu döndürüyoruz dediler ve uyguladılar. Kim itiraz etti? Kimse itiraz etmedi. E peki sen Alevilerin inanç merkezine, Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dergahına sen geldin, ne yaptın? bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmut döneminde, hatta orada da e, yazar, bin sekiz yüz otuz dörtte bu cami inşa edilmiştir. Peki yaşadığı tarihe, ölüm tarihine bakıyoruz. bin iki yüz sekiz bin iki yüz on gibi yıllarda Hacı Bektaş Veli dünyaya geliyor. bin iki yüz yetmiş birde Hakk'a yürüyor. Yani bin iki yüz yetmiş bir ile bin sekiz yüz, nereden bakarsan altı yüz yedi yüz yıllık bir zamandan sonra Alevilerin cemevine getiriyorsun camiye, minare dikiyorsun, cami yapıyorsun. O da yetmiyor. Bütün Alevi köylerine cami yapıyorsun. O da yetmiyor. Namaz kılmayan, oruç tutmayan insanlara eza ceza yapıyorsun, bu Osmanlılar döneminde yapan.
Hı hı.
Zaten Aleviler Cumhuriyet'le beraber soluk almaya başladılar, şehirlere inmeye başladılar. Ha, devlet erki her yere hegeman olmadığı için, gücü yetmediği için yine mahalle baskısı dediğimiz, yine kendi inançsal yapısını dayatan güçler Alevilere ağrı, sancı, acı çektirmişlerdir yani.
Evet. Dedem çok teşekkür ederiz. Yani genel itibariyle biz bu e, bu programda Alevilik ve eşitlik kavramını e, işlemeye çalıştık. E, Muharrem Dedem de e, bu anlamıyla bu kavram üzerine e, açıklamalar yaptı. E, çok teşekkür ediyoruz dedem.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sonrasında başka konularla ilgili mutlaka birlikte e, bu anlamıyla e, Alevilikte tartışılan veyahut da merak edilen konuları e, anlatmaya, doğru bir şekilde vermek için biz elimizden geleni yapacağız.
Eyvallah.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Allah eyvallah, eyvallah. Biz de Hünkar Hacı Bektaş Veli, e, bugünkü mürşidimiz Veliyettin Hürrem Ulusoy'la beraber yol yürüyoruz. Zaten Anadolu'da, yolda, erkanda, inançta topluma iyi bir şekilde tanıtabilmek, insanları bilgilendirmek ve bilinçlendirmek için biz bu yolların hizmetçisiyiz. Allah cümlemizin yardımcısı olsun diyorum sizlerle beraber.
Eyvallah dedem. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.